Canlar merhabalar. Bu dördüncü çekişim videoyu. Ee, dört defadır çekiyorum. Bazı hatalarla karşılaştım. Bazı istemediğim sorunlar oldu kayıt yönünden. Ee, bilmiyorum. Hani bu dördüncü çekişim. Tekrardan anlatayım. Bizim ee, PortSwigger'da X S S zafiyetlerimizden Lab yedideyiz. Reflected X S S'i işleyeceğiz bu videomuzda. H T M L encode saldırısı. Bizden sayfanın istediği, e, onmouseover alert bir. Yani onmouseover, e, ben fareyi buraya getirdiğimde burada uyarı vermesi. Buraya getirdiğimde uyarı vermesi. Bizden bunu istiyor. Peki ben size gelip, e, en baştan anlatacak olursam, en baştan anlatacak olursam abi bir, e, büyüktür küçüktür attım buraya ve dedim ki buraya böyle random bir şey girdim. Search'te arattım abi. Bize bu sonucu döndü. Ben bunu geldim kaynak kodlarından bakıyorum. Benim iki tane sonucum dönmüş. Bir H bir tagi Hypertext Language'de bir tane e, H bir etiketinde dönmüş. Bir tane de value değeri olarak, neden şey yapmadı? Heh, value değeri olarak burada dönmüş. Bizim işimizin olan from, e, get metodunun altındaki input'un içerisindeki value değeri. Ha, encode dedik. Encode ne abi? Bu L T'nin küçüktür, G T'nin de buradaki büyüktür olarak anlaması. Yani bizim burada ne demek istiyorum? Ee, hani biz kod yazarken büyüktür küçüktürle yazıyoruz ya, JavaScript, Node.js, H T M L, e, P H P, bu dillerde bizim kullandığımız büyüktür küçüktür. Ama gel gelelim burada bizim encode aldığı için, yani bir H T M L kodu olarak algılamayıp tarayıcımız kendi yorumladığı için bize bunu L T olarak arka tarafında backend'inde çalıştırıp ön yüzünde ise, e, şey çalıştırıyor arkadaşlar. Text olarak bize bunu döndürüyor. Buraya kadar anladık. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Peki ben buna bir çözüm bulamaz mıyım? Buraya gelip bir tek tırnak, çift tırnak atsam, mesela bir aratma yapsam, bu benim de, e, şey çalışmaz mı yani, düzelmez mi? Gördüğünüz gibi çift tırnakta da düzelmedi. Neden? E, bu arkadaki çift tırnak engel oldu. Ya bu X S S'te deneme yanılma yoluyla ilerleyeceğimiz için ya burada da böyle bir, e, sonuç verdi. Ben gelip buraya çift tırnak attıktan sonra on, on, mouse over Şöyle yapsam arkadaşlar. Ee, on mouse over alert Mister Robot Hack diye bu alertimizin önünde de bir tırnak olmalı. Şimdi arkadaşlar inşallah hata yapmadan çalıştırmışızdır. Sayfamı bir yenileyim. Gelmedi. Çok özür diliyorum. Tekrardan bir yerde bir hata yaptım. Buradan bunu alıp tek tırnak tek tırnak. Sanırım orada tırnağı unuttum. Robot hack olarak belirttim. Ve e, buradan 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 bir de buradan aç, aralık verelim ki kod anlaşılsın. Search'te bir aratma yaptım. E gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Büyük ihtimalle bu Mister Robot Hack'te e, tek tırnak koymayı unuttum. Burada neyi demiştim ben? On mouse over'da e, bizim buraya geldiğimizde çalışacak dedim. Buraya geldiğimizde çalışacak dedim. Bu kod arka tarafta işlendi. Gelip bir kaynak kodu yapısına baktığımızda bu kaynak kodu yapısına baktığımızda gördüğünüz gibi benim kodum burada value'nun içine işlendi ve burada hack başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.